Yavaş yavaş. Dolap.
Aman gördün de.
Gördüm bu arada dolandığını, abartma.
Gittin mi yanına?
Gittiğimiz bir yer var.
Geri.
<laughs> Tut o zaman.
Hayır Tuana, çocuk nasıl yapacak tuvaletini? Hadi gir.
2.
Bir. <laughs> Eflin, Tuana, Tuana.
Selam arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana.
Ben Eflin.
Ben de Ferhan ablanız arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız? Saçımız bağlı bir gün geçireceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım bu arada. Bu videoda gün içerisinde yaptığımız çoğu şey yapacağız. Yani işte tuvalete girmek, eğer ihtiyacımız olursa yemek yemek, su içmek, meyve yıkamak.
<laughs> Yemek yemek. Dondurma yemek. Oho.
Ya
Kıyafet giymek. Kıyafet giymek. Daha bir sürü bir sürü şey yapacağız. Bu arada Eflin önün mü ıslanmış senin anneciğim?
Evet, saçlarımı ıslattım biraz.
Saçlarını ıslatınca evet birazcık şöyle üçgen şeklinde Eflin'in. <laughs> Eflin'in şöyle önü ıslanmış. Arkadaşlar bu arada Manisa inanılmaz sıcak. <laughs> İnanılmaz sıcak. O yüzden kızlar el şakası yapmıyoruz. O yüzden sürekli kızlar <laughs> yapmıyoruz. Tuana tamam, kesiyoruz kızlar. Şimdi arkadaşlar bu videoyu daha önce biz çekmiştik ve bu fikri bize kim vermişti biliyor musunuz? Eflin. Eflin'i alkışlıyoruz. Tuana hatırlıyor musun? Bu videoyu geçen yıl ya da geçen yıldan önce çekmiştik. Hatta kanala girip izleyebilirsiniz.
Benim dediğim biraz
Evet, sen hatırlatmıştın Eflin. Demiştin ki saçlarımız bağlı bir gün boyunca yaşayalım.
tebrik ediyorum.
Evet, evet. <laughs> Bakalım bugün neler göreceğiz, neler yapacaklar. Bu arada şimdi ben 2 dakikalığına ekranı <laughs> kapatacağım. Saçlarını birlikte öreceğiz. Bugün de cadalozlara mı hadi bakalım. <laughs> İkisi birlikte neler yapacaklar?
Nasıl ben bununla beraber geçireceğim bilmiyorum.
Neler yapacaklar?
Su kahvaltı vereceğim yanıma.
Hazır mısınız? Hazır. <laughs> Şş, tamam, hazır mısınız? Şşt, Eflin, hazır mıyız? Haydi. Kızlar dövüşe hazır mısınız demedim. Hazırsanız ekranı kapatalım ve saçlarımızı örelim. Örerken arkadaşlar sizlerden de videomuza like istiyorum.
Eflin bak yapma.
Bu arada bunu Eflin mi kazanır, Tuana mı kazanır bu challenge'ı?
Bir saçları da vereceğim, ben ablamı örüyorum.
Kim önce pes eder yorumlara yazın. Tuana ya da Eflin. Haydi bakalım. 1, 2, 1, 2, 3.
Ben edeceğim.
Like ve hazır mısınız?
Kızlar yorum.
Arkadaşlar saçlarını bağladık bu arada. Kızım durun. Şimdi birlikte ahenk içinde yavaş yavaş ikinizin de saçı kopar. Hayır hayır. O zaman bakın bu challenge'ın amacı ne? Uyumlu olarak yaşamak, tamam mı? Uyumlu. Birlikte yürüyeceksiniz, birlikte oturacaksınız, birlikte kalkacaksınız. Hazırsanız şimdi yavaşça bir ayağa kalkın bakayım, göreyim sizi.
Ah anne küpem, anne küpem, anne küpem.
Hadi kızlar. Tamam işte yavaş dur. Dur, küpeni çıkaracağız mı?
Anne, aa, anne, anne, anne.
Kırdağındaki. Dur Eflin çekme, asılma, tamam. Sakin. Hadi bakalım yavaş ayağa kalkın. Boy fark yavaş. Yavaş yavaş. <laughs> Evet arkadaşlar, kızlar yavaş.
Yap eğil.
El şakası istemiyorum.
Eğil.
Anne
Tamam.
Eğil.
eğlenme.
Tamam.
Anne eğlenme ama bak.
Tuana sen kafanı biraz ona yaklaştıracaksın ama. Tabii uyumlu yaşamak böyle. Şimdi arkadaşlar kızların saçları bağlandığına göre önce ne yapacaksınız kızlar? Önce ne yapmak istersiniz?
Bana
Çilek yıkamak
Söyleyin bakalım.
yapma.
istiyorum.
Çilek yıkamak.
Düzgün duruyorum ya.
Çilek arkadaşlar, çilek yıkayıp yiyeceklermiş.
Ya biraz şuraya doğru yap ya.
Durun haydi bakalım gelin. Ay <laughs> yavaş yavaş. Dolaptan çilek kalmış mıydı bu araya?
Aa!
Yavaş, birbirinizle uyumlu.
Ah anne bak kıkırdak tam açıldık.
Sakin. Tamam, seni öbür tarafa bağlayalım. Bir dakika arkadaşlar, yanlış tarafına bağlayalım. Ne yaptık? Şimdi Tuana'nın kulağında çok küpe vardı. Diğer tarafa geçirdik kızların. Yavaş. Birbirinizle uyumlu hareket edin. Tamam mı? Şimdi ne yapacaksınız?
Anne uyumlu hareket etmek ister.
Su içeceğim.
Su iç.
Siz çilek yiyeceğim demiştiniz ya.
Hayır, o çileği ben suyumun içine koymaya karar verdim.
Tamam. Önce su içeceksiniz. Tamam arkadaşlar. Şimdi izliyoruz kızları. Şuradan alabilirsin annem. Küçük bardak al bak.
Abla ben.
Şuradan.
Anne bununla içeceğim.
Fenerbahçe bardağıyla. Tamam haydi bakalım.
Ben Fenerbahçeliyim.
Evet su. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Evet damacanadan önce bir
Bu arada benim başım acımıyor.
Benim acıyor çünkü sen boyun.
birbirinize dikkat ediyorsunuz, tamam mı?
Benim de acıyor.
Uyumlu, uyumlu hareket ediyorsunuz kızlar.
Anne Efle bak.
Yavaş yavaş birbirinize dikkat. Evet ikisi aynı anda nasıl? Dönün de biz de görelim ne yaptığınızı bir. Bir zahmet. Evet, su içmede sıkıntı olmadı. Tabii Eflin köşeye oturdu.
Efle hadi.
Bekliyorsun Tuana'cığım. Bekliyorsun.
Hadi Efo.
Evet.
Gitmek istiyorum.
Arkadaşlar bir gün de ben size şey yapacağım. Hani elleri kelepçeyle de çekiyorlar ya, biz elinizi bağlayacağız. İkinizin kolunu beraber şöyle tülbentle bağlayalım.
Şimdi benim suyumu yapmamız lazım.
Ne suyu?
Limonlu çilekli suyumu. Su şişemi yapacağız.
Limonlu çilekli su mu?
Gelin.
Nereye gidiyoruz?
Şişemi almaya.
Şişen nerede?
Ah!
Yukarıda yavaş yavaş merdivenden <laughs> yavaş yavaş çıkıyorsunuz.
Uşak.
Arkadaşlar uyum içinde gördüğünüz gibi kızlar yavaş saçlarınız. Tuana'nın odasından.
Yapma yapma.
Evet süpürge süpürmüş bu arada buraları.
Evet arkadaşlar şişem burada.
Heh, şişeyi aldınız.
Aa!
Yavaş kız.
Aa!
Yavaş.
Aa!
Neyse hadi yavaş yavaş inin. Düşersiniz bak merdivenden, dikkat edin. Haydi bakalım geri iniyoruz arkadaşlar. Yavaş. Ben sizden önce inebilir miyim?
Anne, anne.
Siz hep arkadan çekiyor. Bekleyin durun. Durun durun. Bekleyin. Bekleyin kızlar.
Anne,
Allah kızlar durun.
Saniye.
Ay.
Tuana abla sen hangi takım tutuyorsun?
Ay yavaş
Aa, aa.
Kendini tahmin et.
yavaş yavaş. Yavaş.
Galatasaray mı? Doğru.
Evet.
Evet şimdi ne yapacaksınız?
Su hazırlayacağım.
Su hazırlayacaklar arkadaşlar. Evet birbirinizle uyumlu. Asılmayın, birbirinize deyin ki yürü. Bakın eğer uyum içinde başarırsanız daha güzel olur bu iş.
Para verecek mi?
Aa, para vereceğim mi diyor.
Dur
Uyum içinde, uyum içinde kızlar.
Para verecek mi?
şimdi arkadaşlar.
<laughs> Para vereceğim. Kazanana ödülümüz olsun mu arkadaşlar sizce?
Ah.
Tuana de ki biraz gel Eflin. Sen gel Tuana. Hani bak birbirinize güzel güzel.
Ah Eflin yapma.
Sonra sadece bana 800 milyar verirseniz bu durumda kalırım.
Ben 800 milyar verin yine durmam lazım.
<laughs> Ama duruyorsunuz şu anda tatlışkolar.
Size üstüne para vereyim durmuyorum.
Bu arada arkadaşlar bakın saçlarını şöyle göstereyim ikisinin de. İkisinin de saçları bağlı gördüğünüz üzere.
Anne ah!
<laughs> Yavaş. Evet, çilekler bitti herhalde bu arada.
Umurumda değil. Kafana şimdi. Anne, anne düzgün göster.
Kızlar. Tamam.
Geliyor dayak.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bu arada bir tane şort getireceğim. Biriniz kıyafet giyeceksiniz, tamam mı?
Ben değil.
Ben çok merak ediyorum kim kıyafet giyebilecek üzerine.
Eflin giydi.
Hayır.
Bakalım kim giyebilecek. Tuana giymeye çalışsın.
Benimki kol.
Anne hayır.
Tuana giymeye çalışsın.
Eflin cırlak çıkardı videonun başında öyle.
Şort ama anne Tuana'nın çıkabilir. Benim şort.
Hayır öyle değil. Üstünden giyeceksiniz. Amaç nasıl giydiğinizi görmek.
Olmaz.
O benim eteğin üzerinden girmez.
Hayır, herhangi bir şey ya. Kıyafet bir kere üst giyemezsiniz, alt giyeceksiniz o yüzden mecburen.
Efo.
Evet. Tuana kendine su hazırlıyor bu arada. Beril sen getirir misin teyzem? Bir alt getir. Kime?
Ben giyeyim.
Tuana'ya da.
Eflin'e.
Bence Tuana ablam.
Ya Eflin.
Evet tamam. Tuana ablamın tişörtü biraz dar ya.
Hayır.
Ama
Üstünden geçirebilir.
Üstünden geçirmeyecek teyzem.
hayır.
Alttan giyecek.
Eflin üstüne, Eflin şortunun üzerine etek giyebilir. Eflin acı.
Yavaş.
Anne
Elimde bıçak var.
Tamam.
hiçbir şey söylemeden geriye çıkarsa ben ne yapabilirim?
Dikkatli olun kızlar.
Ya benim.
Dikkatli. Eflin dikkatli oluyorsun tatlım.
Hayır Eflin, senin beni bekleyip ondan sonra yapman lazım.
O yapsın.
Evet, şu anda onu bekleyeceğiz. Sonra da Tuana seni bekleyecek.
Eline ne olduğunu fark etsin öyle olsun.
Sonra da Tuana seni bekleyecek. Eflin sırayla.
Kendisi beni bekleyemiyor da.
Hayır.
Teyze, bence benim fikrim olarak üst olarak Tuana ablam.
Beklemeyeceğim tabii. Ben de Ya!
Yapma.
Ne yapıyorsun Eflin?
Beklemem o zaman dedin. Üst olarak Tuana ablam üst giysin, alt olarak da Eflin alt giysin.
Kızım üst giyemezler.
Giyemeyiz beni zaten saçından geçmez.
Saçtan geçmez ya. Alt, ikisine de alt getireceğiz. İkisi de giyecekler o zaman. Teyzem ikisine de etek bul.
Allah'ım benim eteğim.
Etek üzeri. Hayır, etek üzeri etek giyeceksin. Tuana'nın dolabından, Eflin'in dolabından, ikisinden de.
Benim dolabımda yok etek.
Var.
Ay okutuyoruz Allah'ım, benim dolabım sanki ben öyle.
Neyse Eflin sen giymeye çalış. Tuana kafasıyla sana uyum sağlayacak sonuçta. Sen giyeceksin, Tuana da seninle böyle kafasını eğecek, kaldıracak.
Şimdi suyumuz hazır.
Güzel bir su. Evet, suyumuz hazır bence de.
Bunları annem yıkar. Şaka tamam. Arkadaşlar gerçekten Eflin yaptı bu köpeklikleri görüyorsunuz. Bunu hayatında Doberman gibi bir köpek yapmamıştı.
Sanki de hayatında Doberman gördün de.
Şimdi Eflin
Gördüm bu arada Doberman, abartma.
Gittin mi yanına?
Gittiğimiz bir bağ vardı. Evet.
hangisinde?
Tabii.
Aa, anne vardı ya bir tanesinde.
Ya.
Ya kadın da bilmiyor. Git git ya.
Haberi onlar olmaz. Şort etek onlar.
Teyzem. Teyzem normal etek getir.
Eflin'in eteğini getiriver işte.
Normal etek getir teyzem. Şimdi Eflin sen ne istiyorsun? Hadi bakalım. Sen şimdi Tuana sıra Eflin'de. Sen ona uyum sağla bakalım. Arkadaşlar Eflin abur cubur dolabından
Bunun bir de su istiyorum.
Düşeni alın yerden bir zahmet.
Su istiyorum. Düşeni alın yerden.
Tamam, eğilin bakalım aynı anda. Aynı anda eğilin.
Yok, gerek yoktu.
Ayağını alamazsın Eflin, dökülür.
Ah ah.
Aynı anda eğilin.
Sen kendin yaptın, ben bir şey yapmadım.
Uyumlu olun kızlar, uyumlu olun. Uyumlu olun. Tamam neyse kalsın Eflin, ben yaparım. Ben alırım.
Anne çok şey.
Hadi Eflin ben alırım, tamam. Sen ne yiyeceksin? Bir ne yiyeceğine bakalım Eflin'in.
Yemin ederim.
Dolandınız mı siz?
Anne bak.
Nereye gidiyorsunuz şimdi? Su doldurmaya mı?
Evet.
Yavaş yavaş, sakin. Sakin.
Anne bıktım ben bundan artık.
Ben de. Ya git lan.
Ben en çok lavabo ihtiyaçları olursa ne yapacaklar çok merak ediyorum arkadaşlar.
Tek bulamadım, sadece şort etek bulabilirim.
Ah be teyzem be. <laughs> Sen niye bulamadın etek?
Şimdi ben de suyumu dolduracağım.
Yavaş. Heh.
Anne yalnız ben ona eğildim, onun da biraz eğilmesi gerek değil mi?
Neden?
Eflin sırf soğuk mu doldurdun? Karıştırdın mı? Tamam Tuana sakin. Sakin.
Ne sakin anne. Zaten sakinim.
Valla su sebilinin başında videoyu bitirdik arkadaşlar resmen.
Arkadaşlar ne yapalım? Yazın çok çile.
Teyze, dondurma yesin mi?
Efendim tatlım. Olur teyzem, koş kap gel yukarıdan. Karadutlu vanilyalı. Ha, çikolatalı.
Ama ben de kara
İşte ondan alıp gelsin. Teyzem bak böyle karadutlu vanilyalı. Hı, suyunuz hazır.
It's already.
Bir tane getir teyzem. Kendin yiyeceksen kendine de al.
Nane yıkayalım mı?
Nane var mı burada? Bahçede var ama.
Bahçeden mi kopardınız sabah?
Hı hı.
Ama az topladılar herhalde.
Başka yok mu?
Başka yok. Tekrar toplamanız <laughs> gerekecek. Neyse şimdi ne yapacaksınız? Eflin şunu yiyecek herhalde.
Hı hı. Aa! Kendisi yaptı, ben bir şey yapmadım.
Dönerken dönerken Tuana kendin döndürdün.
Ay çok acıdı yalnız.
Evet.
<laughs>
Dökmeden sağa sola dökmeden. Hadi oturun bakalım bir yerde.
Ben de çikolata istiyorum.
E sen de al o zaman. Efendim teyzem. Yavaş aynen değil. Tuana, Tuana!
Ne yaptı o? Kafanda doldurma.
Tuana düzgün dur artık.
Anne burnum oldu.
Ya düzgün durun.
Benim olmadı.
Göbek olmuşum yedim.
Olmadı olmadı. Tamam düzgün durun artık. Bak elinde cam var, dikkat edin.
Anne şakası yaptı.
<laughs> Dondurma şakası yalnız canım.
Anne çişim geldi.
Ne?
Anne çişim geldi.
Ben burada kalacağım. Oturup kalkmazsam.
Oy, o kadar suyu içersen zaten Eflin. O kadar suyu içersen gelmemesi şaşırtırdı beni yani.
Anne yerimden kalkmazsam. Yerimden kalkmazsam hiçbir şey olmaz. O yüzden yerimden kalkmıyorum.
Saçma ama Tuana. Tuvalete gelmiş çocuğum, mecbur gideceksin. Altına mı yapsın?
Kalk.
Üşesin.
Kalk, dondurmayı falan dökme yerleri. Kaşıksız kaşıksız yiyorsun.
Anne bak ayağıma. Anne!
Hadi. Haydi lavaboya.
Sana
Yavaş yavaş. Bardağı bırak kızım elinden. Bardağı bırak.
Koy dondurmayı.
Haydi bakalım.
Koy dondurmayı koy.
Hayır, ben dışarıda bekleyeceğim.
Olur mu canım? Dondurmayla tuvalete girilmez.
Anne ben içeri girmem, ben dışarıda bekleyeceğim.
Hayır.
Anne sana yetmez.
Dışarıda beklenmez.
Kapısı zaman.
Hayır Tuana, çocuk nasıl yapacak tuvaletini? Hadi gir. Haydi. Haydi.
Öyle mi iş?
<laughs> Beril bekleyelim teyzeciğim. Şş, Beril, dinleyelim ne yapacaklar.
Yuh!
Elinizi yıkayın. Yıkıyor mu çocuk?
Ben ne yapıyorum?
Yıkıyorsun değil mi elini?
Ya.
Kız havluyu nereye attınız? Ha. Dur dur. Al.
Ne oluyor Eflin, mal mısın?
Hadi bakalım. İyi hadi tuvalet işinizi hallettiniz Allah'tan.
Bir başka.
Anne çok kötü koktu bu arada.
<laughs> Hayır sen nasıl eğildin Tuana?
Gel buradan Anne şuraya bak.
Eflin'le beraber sen de eğildin herhalde aşağıya.
Pis koktu, çok pis.
Hadi oturun artık bakalım. Tuana o dondurmaya dikkat et. Oturun kızım artık, gezinip durmayın. Eflin. Eflin otur artık hadi. Haydi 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 otur.
Teyze.
Aynen başım döndü. Git koltuğa otur. Efendim teyzem.
Aklıma bir şey geldi.
Git koltuğa otur.
Tuana ablamın saçları bağlı bir şekilde.
Heh. Allah. Yavaş kız. Kız yavaş kız.
Saçları bağlı bir şekilde.
Kız çocuğu ezeceksin. Kaç kilosun? Kız çekil. Tuana dondurma olacak bak koltuklar. Yavaş.
Anne kalktın mı?
Tuana ablanın saçları bağlı bir
Dur kızım. Heh.
Anne ne yapıyorsun?
şekilde bir parkur yapalım. Kazanırsalar ben ödül vereceğim.
Olur olur teyzem. Tamam. Ne parkuru yapacağız?
Bilmiyorum.
Şu mutfaktan uzaklaşın artık.
Birisi bağlı bir şekilde saçları.
Anne.
Buldum.
Eflin bir dur.
Ne?
Uzaklaştım, uzaklaştım.
Şimdi kızlar hadi gelin bakalım biraz oturun.
Bu neyle?
Peçeteyle siliyor. Gelin bir oturun bakayım. Parkur ne parkur yapacaksın Beril?
Sen anlamazsın fakir.
Beril size parkur yapıyormuş.
İkiniz saçlarınız bağlı bir şekilde buradan buraya atlamaya çalışacaksınız.
Yavaş. Nasıl? Aynı anda mı? Kızım saçları falan kopar bunların, Allah muhafaza.
Evet. Aa!
Yavaş yavaş.
Tamam, o zaman azıcık yakınlaştırdım.
Şimdi azıcık yaptığım sudan çıkayım.
Teyzem çok yaklaştır onları. Atlayamazlar.
Kazanana metro verecek.
Yapma bir yapma.
Yapmayın.
Oldu mu teyze?
Olur teyzem. Hadi bakalım. Ama birbirine de yaklaştır. Çocukların saçları kopmasın atlayacağız diye.
Bak bir dakika bir açayım.
Ben
Bana! Geç şuraya.
Hadi. Evet. Eflin dön.
Ya dur.
Buradan başlayayım ki.
Bir dakika dur bir.
Anne ayaklarımı sıkacağım.
Biraz daha biraz iki.
Bir. <laughs>
Yeah!
Ama bakın böyle.
Nasıl? Ne?
Arkadaşlar saçları iyice dolandı bunların.
Böyle mi?
<laughs> Gitti saçlar gitti. Eflin pes ediyorsun herhalde değil mi annem?
Niye?
E saç... Asılma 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 artık. Çok acıdı çocuğun saçları.
Asılmadı.
Senin boyun uzun olduğu için.
Bundan
Arkadaşlar bence aynen bence bu kadar yeter.
ben pes ediyorum.
Çünkü dur.
Anne bana kaç para o zaman?
Beril gel teyzem çöz.
Anne 150 veriyor musun?
Beril dur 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 dur.
Bir dakika, bir dakika, durun be.
Bir dakika çaynaşmış saçlarınız durun ya. Ne biçim boynuz gibi olmuş.
Bekleyin mi? Bekleyin, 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 bekleyin.
Boynuz. Ay boynuz gibi işte. El şakası yok ikinize de.
Teyze çözülmüyor bu.
Hayır el şakası yok.
Yok. Annem senin diğer yaptıklarını fark etmedi, ben yapınca fark etti. Aferin anneme, gözü var. Teyze çözülmüyor.
Ne diyorsun sen Eflin ya?
Ömür boyu böyle mi kalacak?
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Dur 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 açılmadı saçınız dur.
Açamadım.
Beril sen nasıl açtın teyzem ya?
Bir ben senin atacağın saçın içine.
Şşş.
Anne terbiyesizlik.
Ana oldu mu? Eflin sakın asılma saçın kopar.
Bakayım.
Tuana açmaya çalışıyor.
Eflin bir bitsin
Valla dur ya, sakin sakin sakin.
Aa!
Bu ne olmuş ya? Çaynaşmış mı saçlarınız? Ay arkadaşlar.
Anne bu ne?
Tokayı çıkardım ama.
Tokayı çıkardı mı teyzem? E döndürdünüz habire.
Anne kes Eflin'in saçını.
Ay neyse. Ay çok şükür. Vallahi ben strese girdim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar böyle videoların devamı gelsin diyorsanız yorumlara yazın.
Kazanan.
Bundan sonrakinde saç değil ama kollarınıza ben tülbentle. Ellerinizi tülbentle şöyle kollarınızı hafiften bağlayacağım.
Anne ben kazandım.
Evet bu arada Tuana'yı tebrik ediyoruz.
Kızım kazandı. Kızım.
Ama Tuana bir şey söyleyeceğim. Aslında Eflin kazanırdı. Senin boyun uzun ya. Sen sürekli çocuğun saçını şöyle şöyle çektirdiğin için.
Anne o asıl sürekli koştu. Döndü burada kaç tur.
Bilmem Eflin gel.
Tuvalete girdi anne.
Arkadaşlar.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gel kapanışı yapalım.
Sıçtı. Kokuttu.
Hemen hemen Eflin saç taramaya başladı bile.
Ah saçım acıyor ya.
Gelin hadi bakalım. Haydi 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 haydi. Haydi. Kapanışı siz yapın arkadaşlara. Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Video çok güzeldi. Devamını istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ben her an kavga çıkacak diye <laughs> diken üstünde bu videoyu çektim. Görüşürüz. Kimlerin kardeşi var yorumlara yazsın. Bay bay.